Marmaris Milli Merkez Komitesi tarafından her hafta Atatürk Meydanı'nda düzenlenen Vardiya Bizde platformu Sessiz Çığlık etkinlikleri bu haftada tam saatinde gerçekleştirildi. Platformun bu haftaki konusu 9 Ekim tarihinde Yargıtay tarafından açıklanan Balyoz davası kararıydı. İlk konuşan platform üyelerinden Emel Işık Üregil oldu.
Yargıtay bu kararla sadece mahkumiyetleri değil, aynı zamanda bundan böyle adil olmayan bir yargılamanın yapılabileceğini, düzmece, aidiyeti belli olmayan, hukuka aykırı bir takım delillere dayandırılabileceğini, delil tartışması yapılmadan da hüküm verilebileceğini onamıştır. Bu kararlar siyasi davalarda hukuki sonuçlara varılamayacağını bir kez daha kanıtlamıştır. Vardiya Bizde platform olarak haksız ve hukuksuz bu kararları kabul etmiyor. Ve son arkadaşımız da serbest kalana kadar adalet arayışımızın süreceğini ilan ediyoruz.
Platform üyesi Cahide Çiçek de Yargıtay'ın balyoz davası kararının ardından basında yer alan cezası onananların rütbeleri indirilecek, er olacaklar haberleri karşısında şaşkına uğradıklarını söyledi.
Babalarımız, eşlerimiz, çocuklarımız peygamber ocağı orduya katılırken ne şan, ne şöhret, ne de rütbeyi düşünmediler. Onların tek gayesi vatana ve millete layıkıyla hizmet etmekti. Onlar bu yola omuzlarındaki yıldızlar için çıkmadılar.
Deniz Kurmay Albay Zafer Sarı'nın eşi Sevda Sarı, açıklanan dava kararının ardından eşinden gelen mektubu okudu.
Ben de suçsuz ve günahsız olmama rağmen bu komutanlardan biriyim. Yargıtay 9. Ceza Dairesi'nin gerekçeli kararı. TÜBİTAK tarafından 2003 yılında kapatıldığı belirtilen CD'ler içerisinde 2009 yılına kadar olan bilgilerin nasıl girdiğine açıklık getirememiştir. Hukuk devleti ilkesi ve evrensel hukuk normlarına göre zanla hüküm kurulamaz. Adalet olmadan demokrasiden söz edilemez. Temmuz 2013 ayı içerisinde Birleşmiş Milletler Keyfi Çalışma Grubu, Balyoz davası mağdurlarının keyfi olarak tutuklandıklarını, savunma haklarını yok sayılarak adil yargılanmadıklarını ve bu uygulamanın ağır bir insan hakları ihlali olduğunu tespit etmiştir.
Eşinin mektubunu okuyan Sevda Sarı'nın zaman zaman sesi titredi.
Her yere koşmak için çırpınan, haklarını hiçbir şekilde ödeyemeyeceğimiz eşlerimize kızılcık şerbeti içirmiş, her görüşten sonra babalarını gözyaşları içerisinde cezaevinde bırakan o küçücük çocuklarda onarılmaz tahribatlar yapmış, Kurban Bayramı'nı sevinçlerinde kursaklarında bırakmış, cezaevi yollarını yeniden onlara göstermiş, Başkumandan Mustafa Kemal Atatürk'ün ordusunu tasfiye etmiştir. Komutanlarımız hukuka saygılıyız diyerek bizleri öksüz evlat gibi ortada bırakmıştır. Bizler de evrensel normlara göre <coughs> Olan hukuka her zaman saygılıyız.
Platform üyeleri andımızın kaldırılmasına da hep birazdan söyledikleri andımızla tepkisini gösterdi.
Atatürkçü, vatansever, devrimci Marmaris halkı. Tüm kararlılığımızla bir kez daha andımızı okumaya davet ediyoruz. Türk'üm! Türk'üm! Doğruyum! Doğruyum! Çalışkanım! Çalışkanım! İlkem! İlkem! Küçüklerimi korumak! Küçüklerimi korumak! Büyüklerimi saymak! Büyüklerimi saymak! Yurdumu! Yurdumu! Milletimi!